Bazen en çok sevdiğini, en derinden bağlandığını, en çok onsuz yapamam dediğini kaybedersin ve bu seni yıkar. Sessizce, kimse duymadan ve sen neden diye sorarsın. Neden hep en sevdiğimi alıyor hayat? Neden Allah tam sarıldığım yeri koparıyor? Belki bu sorunun cevabını yıllardır arıyorsun. Ama cevabı zaten oradaydı. Kur'an'da sessizce seni anlatıyordu. Şimdi gözlerini kapat ve sadece dinle. Çünkü bu video belki de yıllardır beklediğin cevap. En sevdiğini kaybetmek, kolay anlatılan ama zor yaşanan bir şeydir. İnsan, kalbinin en güzel yerine koyduğu biriyle vedalaştığında, sadece onu değil, kendinden bir parçayı da bırakır hayatta. Ama Kur'an bize şunu öğretir. Bize verilen hiçbir sevgi sonsuz değildir. Çünkü sonsuz olan sadece Allah'tır. Ve bazen o çok sevdiğin kişi sana Allah'a daha çok yaklaşman için verilmiştir. Ve bir gün o sevgiden bir sınav yaratılır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Andolsun mallarınızla ve canlarınızla imtihan olunacaksınız. Ve en büyük imtihanlardan biri kalbimizle sınanmaktır. Birinci en büyük sınav, kalpten vermek. Sen birini gerçekten sevdiğinde de kalbinin en güzel yerine koyarsın onu. Dualarına eklersin, rüyalarında bile yanındadır artık. Ve zamanla onu kaybetmekten öylesine korkarsın ki o korku sevginin önüne geçmeye başlar. İşte o an Rabbimiz kalbimize nazar eder. Çünkü Allah kalplerde ortağı sevmez. Eğer bir sevgiyi Allah'tan daha çok sahiplendiysen, işte o an o sevgi bir imtihana dönüşür. Ve bu hep böyle olmuştur. Hazreti İbrahim yıllarca evlat hasreti çekmişti. Allah ona İsmail'i verdi ve sonra onu bana kurban et buyurdu. İşte bu sadece bir evladın değil, bir insanın en sevdiğinden vazgeçme sınavıydı. Ve İbrahim aleyhisselam en sevdiğini Allah için bırakabileceğini gösterdi. Çünkü bazen en çok sevdiğin şeyi kaybetmek değil, onu Allah için bırakabilmek asıl büyüklüktür. Şimdi düşün, senin kalbinde Allah'tan çok yer kaplayan bir şey var mı? Bir insan, bir sevgi, bir alışkanlık, işte o senin sınavın olabilir. Ve Allah seni terk ettiği için değil, sana gerçek sevgiyi öğretmek için alır bazen elinden. Çünkü sen kaybettiğini sanarken aslında korunuyorsun. İkinci, kaybın ardındaki ilahi koruma. Bazen hayatında biri olur. Her şeyin yolunda gittiğini sanırsın. Kalbin huzurla dolar, geleceği onunla hayal edersin ve bir gün hiç beklemediğin bir anda o kişi gider. Kalırsın tek başına.
Ben nerede hata yaptım diye düşünürsün. Ama cevabı bulamazsın çünkü sorun sende değildir. Sorun onun sana ait olmamasıdır. O, senin hayatında geçici bir misafirdi. Ama bak, sen kayıp olarak görürken belki de Allah seni büyük bir acıdan korudu. Belki o insan seni ileriye taşıyamayacaktı. Belki de onunla devam etseydin daha büyük bir kırılma yaşayacaktın. Sen şimdi kaybettim diyorsun ya. Aslında korunuyorsun. Çünkü Allah kullarını bazen kopararak değil, sessizce uzaklaştırarak kurtarır. Senin anlamadığın anda gizlice devreye girer, dualarını duyar ve cevabı beklemediğin bir şekilde verir. Belki sen Allah neden dualarımı kabul etmedi diye kırıldın. Ama o, o duanın seni nasıl bir yöne götüreceğini gördü ve seni senin bilmediğin bir sondan kurtardı. Bazen en büyük merhamet kabul edilmeyen duadır ve bazen en büyük koruma kaybettiğin sanrısında saklıdır. Bu yüzden eğer biri hayatından ansızın çıktıysa üzül ama isyan etme. Ağla ama umutsuz olma. Çünkü sen yalnızca birini değil, belki de bir felaketi kaybettin. Allah seni sevdiği için bir şeyleri senden alır. Ama unutma, geri verdikleri her zaman daha güzeldir. Üçüncü, acının içindeki cevaplar acı. İnsan kalbine en derin izleri bırakan şeydir. Bazen kelimeler yetmez. Bazen anlatmaya çalışırsın ama seni anlayacak birini bulamazsın. İşte o zaman anlarsın. Bu acı herkesin değil, seninle Allah arasında bir sırdır. Geceleri sessizce ağladığında kimse görmez seni. Ama o yaşlar boşa akmaz. Çünkü her damla Rabbine doğru giden bir duadır aslında. Sen neden ben dediğinde Allah belki de sana şöyle der: çünkü sadece sen bu yükü taşıyabilirsin. Sadece sen bu acıdan güçle çıkabilirsin. Bil ki kardeşim, acı sadece bir imtihan değil, aynı zamanda bir terbiye şeklidir. İçindeki fazlalıkları kesip atar, seni sadeleştirir, kalbini inceltir ve seni seni yaratana yaklaştırır. Kimi zaman sevdiklerin gider, kimi zaman hayallerin yıkılır ama o yıkıntıların arasından bambaşka bir sen doğar. Çünkü Allah en güzel kullarını en zorlu sınavlarla yetiştirir. Tıpkı ateşte şekil alan bir demir gibi, tıpkı yağmurla yıkanıp gökkuşağına kavuşan bir toprak gibi. Sen şimdi yaşadığın acının sebebini bilmiyorsun. Ama bir gün gelecek, dönüp o acıya bakacaksın ve iyi ki olmuş diyeceksin. Çünkü o acı seni değiştirdi, seni olgunlaştırdı ve seni daha Allah'a yakın biri yaptı.
Belki de şimdi dualarına cevap gelmiyor gibi hissediyorsun. Ama unutma, sessizlik de bir cevaptır bazen. Allah susarak seni eğitiyor olabilir. Sana sabrı öğretiyor, beklemeyi öğretiyor ve en önemlisi ona güvenmeyi öğretiyor. Eğer kalbin paramparçaysa, eğer yalnız hissediyorsan ve hala neden diye soruyorsan, bil ki cevap acının içindedir. Allah bazen cevap vermez, çünkü seni büyütür, sana hikmet verir ve seni başkalarının yaralarını saracak biri yapar. Unutma, kırıldığın yerden ışık sızar ve o ışık seni karanlıktan çıkaran rahmettir. Dördüncü, en sevdiğini kaybetmek. Neden en büyük sınavdır? Hayatta bazen öyle bir kayıp yaşarsın ki nefesin kesilir, gözlerin bir noktaya kilitlenir ve sadece şunu fısıldarsın içinden: ben bu acıyla nasıl yaşarım? İşte o kişi, belki annen, belki baban, belki evladın, eşin ya da en yakın dostun. Allah bazen sana en çok bağlandığın kişiyi alır. Çünkü sana hatırlatmak ister, sevilmesi gerekenin yalnızca o olduğunu. İnsan kalbiyle sınanır kardeşim ve en çok bağlandığın şey imtihanın olur. Çünkü Allah kalbinde ondan daha çok yer kaplayan her şeyi teker teker söküp alır. Ama bu bir ceza değil, bu bir arınma, bu bir yeniden doğuş. Kaybettiklerinle değil, sabrınla büyürsün ve Allah sabredenleri çok sever. Kur'an'da Hazreti Yakup'un duası vardır. Ben derdimi, kederimi yalnızca Allah'a arz ederim. Evladını kaybetmişti ama isyan etmedi, sustu ve Allah'a yöneldi. Sen de en sevdiğini kaybettiğinde aslında Allah seni kendine çağırıyordur. Belki çok dağıldın, belki kalbini ondan başka her şeye verdin ve şimdi sadece ona dönebilmen için bütün yolları kapattı. Bu acı işte o dönüş kapısıdır. Şunu unutma, Allah bir kapıyı kapatıyorsa daha güzelini açacağı içindir. O giden kişi belki bu dünyadan gitti, belki kalbinden ama senin hayatında bir iz bıraktı ve o iz seni Allah'a yaklaştırıyorsa, işte o zaman bu kayıp bir kazanca dönüşür. Çünkü Allah bazen senin dua etmeyi öğrenmen için birini alır, senin secdeye kapanman için bir kalbi kırar, senin sabrı öğrenmen için sevdiğini senden uzaklaştırır. Evet, canın yanar. Ama bu acı boşuna değil, Allah boşuna kırmaz. Her kırık bir inşanın başlangıcıdır. Kardeşim, senin acını kimse anlayamayabilir ama Allah anlar. Senin gözyaşını kimse görmeyebilir ama Allah görür. Ve bir gün bu acının neden yaşandığını çok net anlayacaksın. O zaman kalbine şu söz yerleşecek.
İyi ki o gitti çünkü ben geldim. Sen artık bambaşka birisin. Daha güçlü, daha sabırlı ve Allah'a daha yakın. Bazen kalbindeki acıyı kimse anlamaz. Sustuğunda bile içindeki çığlıkları Allah duyar. Ve o yüzden bu videoyu buraya kadar dinlediysen bil ki yalnız değilsin. Senin gibi hisseden, senin gibi dua eden, senin gibi kırılmış ama yine de Allah'a yürümeyi seçen nice kalp var bu dünyada. Ve biz bu kanalda işte o kalplere sesleniyoruz. Sözlerimizle seni iyileştirmeye, ayetlerle ruhuna dokunmaya çalışıyoruz. Eğer sen de her şey dağıldığında Allah'a sığınmayı bilenlerdensen aramıza hoş geldin. Yeni videolarda, yeni dualarda ve yeni kalp kırıklıklarında birlikte olmak istiyorsan kanalımıza abone ol ve bu yolculukta yalnız olmadığını bil. Çünkü bu yol seçilmiş kalplerin yolu ve sen de onlardan birisin.